Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Ben zaten bunu önceden oynadığım için yirmi altı bin kupayım. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi ee, biz bir iki tur atacağız. Öyle canım istiyor. Bu ilk Brawl Stars videomuz. O yüzden like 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 like. Beğenirseniz şey yapın. Ne yapın işte. Beğenirseniz şey yapın. İşte ne yapın. Beğenirseniz like atın, yorum atın, bir şeyler yapın. Hadi senin için bir tane bundan açayım. Lan niye açamadım? Evet. Tam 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 tam. O Allah'ın dediği olur. Bastım. Ama niye basamadım? Hoppa. Şöyle. Hoppa hoppa. Tamam, en son şunu seçmiştik. O yüzden şunu alacağım. Aldım mı? Oh my god. Bismillah. Bu ne ya? Ne diyor? Bu. Tamam, evet arkadaşlar. Şimdi bakın benim main'im. Main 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 main. My main bu. Bak hedef şunu almak ama bak bizim bir elması var, bunu da benim. Uf, çok iyi kostüm ya. Of, aşık oldum. Ee, şimdi ne yapak? Bir tur bir batak. Bir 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 bir. Evet oynadık. Oynadık oynadık oynadık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videolara çok emek veriyorum. Çok. Evet. Bakın bu Stu'nun kostümü yirmi dokuz elmas. Bence yani yüz kırk dokuz falan olması gerek. Gereksiz. Şimdi bu Ömer geliyor. Geliyor. Çat koydu. Eyvah. Lan nasıl vuramadım ona? He. Oy. At onu. Ya mal. Bir bok o da. Ya. Öldüm. Şimdi bizimkiler uyuyordur. Ya nasıl tutamadım onu ya? Nasıl ya? Neyse. Hiper şarjım var. Altı bu işte hiper şarj geliyor zaten. Şimdi bu Frank ultiye basacak. Lan niye oyun bu kadar donuyor? Ay, eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah.
Tamam. At abini, at abini, at abini. Hı, pam pam. Yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Lan su aldı götürüyor. Oh, sonunda tuttum. Hayır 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 hayır. Ya mal. Ya. Nite vur ona. Nite vur ona. Helal. At yine, at yine. Lan has. Hasbinallah. Evet şimdi neyse. Boş muhabbeti bırakalım. Bu şey olduğu için, bu karakter fazla kupa olduğu için güçlü rakipler geliyor. Bakın şimdi abi. Ömer Baba Piro. Gray. Gray oynayacak. Gray Gray Gray. Gezgin Gray. Evet. Hatırladığıma göre yetmiş dokuz elmasta bu kostüm. Aa vurma. Aa, aa, aa. Hadi inşallah karakter çıkar ya. Bu aralar çok şanslıyım. Her oyunda. I D'mi I D'mi vereceğim oyun sonunda. Şey yaparsınız, eklersiniz. Birlikte oynayabiliriz. Çok isterseniz. Hayır. Lan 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 lan. Bakın şimdi izleyin abinizi. El Primo. Eskir. Hop hop. Eyvah. Lan oyun neden bu kadar kasıyor? Oyuna sıkıntı var. <gasps> İnternet gidiyor. Hayır. Eyvah. Eyvah. Uy El Primo Bopiro. Lan oyun neden bu kadar çok kasıyor? Heh. Düzelttim herhalde. Lan oyun. Kasma lan. Lan bu ne? Arkadaşlar. Ya bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika sonra ben geliyorum. Evet arkadaşlar onu düzelttim. Şimdi tura devam ediyorum. Şimdi bu Ömer oyununa devam ediyor. Evet arkadaşlar ben çok oynuyorum. En son diyordum ki eğer oynamak isterseniz ailenizi verebilirsiniz. El Primo mal mısın ya? Evet. Lan hayır bırak lan taramı. Tarak tarak tarak. Hayır hayır. <laughs> Ya mal mısın ha Prima? Tara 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 ulti topu tara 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 tara. Birilerini tara tara. Eyvah. Lan niye ışınlandım ben? Lan ne dayak lan? Hayır. Ya tara mal mısın ya? Kendilerine bir neyse bir şey demiyorum. Tara kafana.
Ömer. Burayı işte.
Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyoruz. Evet, çıktı motordan yenildik zaten. Ha, inanmıyorsanız. Alın bakın. Koskocaman yanılgı. Koskocaman hem de. Şimdi bakalım arkadaşlar kim varmış. Bakın I D'mi gösteriyorum. Bakın. Bakın. Bakın tam şurası I D'm. Eğer canınız çek. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla kaydı kapattım. Canınız çektiyse kare kodunu gösterebilirim. Alın bakın kare koduma da. Tararsınız. Eklersiniz. Hmm. Hmm. Bakın arkadaşlar. Bu da benim arkadaşım. Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Ya. Neyse. Bir dakika. Bu da arkadaşım bakın. YouTube adı Claude. Claude bir şey bir şey bir şey. Onu da abone olun. Abone olmayı unutmayın. Çünkü çok popüler bir arkadaşım. Bir abonesi falan var. Oy, popüler olmak ister misin? Bu benim arkadaşım. Buna iki bin kupa ezik. Ben daha iyiyim. Dubai kulüplerine katılayım da. Şu kulüpten çık gir yapayım. Bu bizim eski kulüp. Eskide kaldı. Çık bakalım. Dur. Başkanlık kime şey yapayım? Yan hesabıma veriyorum. Terfi etti, terfi etti. Bakayım. Bakayım başkanımız artık başkan. Lan ben baş, mesela ben başkan yardımcı olsun. Zaten bu yan hesabım olduğu için çıkıp kendime yine başkan yaparım. Çıktım. Şimdi şu kulübe girelim. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Bir şey yapıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, yanıma Yunus Boyapire geldi. Arkadaşlar yanıma Yunus Boyapire geldi. Şimdi bu ezik kulüpten çıkacağım ben. Bok gibi kulüp. Çık şu kulüpten. Çıktım. Bu arkadaş mıyım ben? Bir dakika. Tamam. Şimdi bakın artık benim kulübüm daha iyi. Kat ve kat daha iyi. Nerede ben? Nerede benim kriz süngerim? Nerede, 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 nerede? Heh. Buradan katılırım. Tamam. Bu zaten benim. Bakın arkadaşlar, bu kulübe gelin. Ağustos Park E E falan. Gelin. Arkadaşlar bu kulüp bir altı yüz bin kupa falandı. Ama gitti işte.
Arkadaş eklemiş mi o beni? Ben bir dakika. Hmm, eklemiş mi? Eklemiş ki mal. Lan eklesene. Üzerime tıkla, ark isteği gönder. Bir dakika arkadaşlar. Bu mal beni eklesin. Bir. Ben bir dur. Tamam arkadaşlar, eklemedi ama neyse. Hazır ver diyeyim. Hazır ver. Ben niye sarı kart yemişim bilmiyorum. Aşamalı mı yiyeceğiz? Ne oynayak? Neyse bir şey aklımda, neyse bir olayım. Oba şuna savaşta oynayalım. Şöyle yazayım. Kaka gibi kulüp. Normalde bok yazardım da sansürlü oyun. Hazır ver diyelim. Dur. Savaş topunda. İlk maçımız bununla. Bu mallan bok gibi oynuyor. Ben daha oynuyorum. Ee, ne alsak ne alsak ne alsak ne alsak ne alsak. Evet şaka şaka, ben gay değilim lan. Gel bir geri git ya. Şu an şöyle bir şey yazayım. Ulan işime karışma. İstediğimi alacağım. Biraz Arapça yazıyorum. Hadi ya bir hazır veremedim. Hadi kardeşim. Ne boş konuştun. Neyse ben de bari karakter değiştireyim. Ne alsam? Bir verme yok. Max alalım, Max. Hı. Şimdi sizinle birlikte altın Max alacağız. Altın Max. Ya da almayacağım ya. Başka bir şey alırım. Kostüm. Altın Max de cırt kötü ya.
Hmm. Vay dostum kanka. Dırı dırı. Lan hadi be artık. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Ya annem bir o da süpürmesi olmuyor ya. Öf, neyse devam edelim biz. Hay internetinize ya. Baba beni. Lan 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 lan. Baba. Bok gibi oynuyor ya. Hmm. Ya mal ya. Vallahi mal. Lan ah be, giriyordu ya. Ee, ben bir anda böyle topu atacaktım böyle ama ölecekti. Gol olacaktı. Hmm, ya bu internet neden bu kadar kötü ya? <clears throat> Birazdan internet yenileyeceğim. Ya benim bir taktiğim var da onunla yeniliyorum öyle. Oba. <gasps> Ya bir bok yapasın, bir bok yapın ya. Her şeyi ben mi yapacağım? Oturduğunuz yerden çay bekliyorsunuz. Şimdi ba babanın siparişleri açacak, arkadaşlar bulmanı diyecek. Ya bak bak bok gibi oynuyor ya, ben daha iyi oynuyorum. Bu Yunus'un kafasına, yani kafası mı vardı onun? Lan. Evet. Hayır. Ah be, az kalsın. Aksesuarımı basıyordum. Ben ne yapıyor ben? Ben sivrileceğim. Lan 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 lan. Hay nişanımı. Hay elimin ayarına ya. Lan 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 lan. Oy baba pirogrif. Şu biraz emote atalım. Emote emote emote. Oba oba. Arkadaşlar bu video eğer yüz like gelirse Fortnite videosu atacağım. yüz like gelirse lan internet çekin. Arkadaşlar bu tur bitsin. İnternet yenileyeceğim. Çünkü bu internette bırak oyun oynamayı halay bile çekilmez. Sekin çekilmez. Lan hadi bizimkiler bir şey yapın bakın. Hız bastım sana. Size. Ya öf. Hep bu internet yüzünden ya. Bir de bizim mal kafalı Yunus yüzünden. Mala bak. Yani G G karakterler öyle oynuyor. Ben daha öyle. Lan mal. Bir bokla yapmayı becerince. Mal gibi adamın ucuna gidiyor. Ay kafana sıçtım. Ya hasbinallah ya. Neyse arkadaşlar ben bir internet hep geliyorum.
Tamam arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, burada devam ediyoruz. Bu eşek kafa bir bok yapamıyor. Bir de bana laf atıyor mal. Ee, şimdi savaşımızı seçiyoruz. Bu olmaz, bu olur. Ya bunda kostüm yok düzgün ya. Neyse. Bir şeye bakacağım. Bakayım Max'in güzel kostümü anlayabilecek var mı? Bakayım. Oha! Altına yirmi beş bin oldu. He doğru. Gümüşler on bindi, altına yirmi beş bindi. Bak şunu alabilirim. Ama mücevherim yetmiyor. Mücevherle alıyorum zaten. Mortis alalım. Mortis. Ya ne diyor bu ya? Ben musluk sana lütfen azıcıktı. Çok da umurumdaydı. Umurumdaydı. Hazır hazır. Ben arkadaşlar eğer böyle yaparsanız ya hazır ver ya, çakacağım bir tane. Hadi. Bu ne? Bu daha iyi. Mala bak, bir bok da bilse. Arkadaşlar siz burada beklemeyin. Ben bir video durdurayım. Siz burada beklemeyin. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ya bu buraya köyü açmış ya. Hay kafasına. Oy, bize baba pire gelmiş. Baba pire. Bakın şimdi. Baba Piremen'in taktiklerini izleyin. Bam. <laughs> Ömer abiniz biliyor bu işleri. Şimdi bir daha bu taktik yapıyor. Allah. Mesela topu adama kaptırdık. Veya <laughs> atalım. Lan bana geldi yine. Al onu. Gölge. Ya mal. Hayır lan, internet niye bu kadar kasıyor? Öf öf. İnternet böyle güzel olacak var ya. Bu ne oğlum, böyle bir şey mi var oyunda ya? Ne güzel basıyorduk. Battı oyun ya. Battı battı. <laughs> Ya mal. Ya nasıl şuna şunu. Bak şimdi puh. Lan nasıl ya? Şimdi bu yapıyorum mesela, top buraya mı geldi? Pam. Eyvah tufan eyvah. Lan vursana mal. Hala benim vurmamı bekliyor. Ya gerizekalı bastı ultiye bak. Mal. Ben daha iyi oynuyorum bu yaşta. <laughs> Hayır kafasına şimdi. Mortis parçası açarsa ayva yeriz. Eyvah tufan eyvah. Ana. Lan ulti niye çalışmıyor? Şimdi evi yıkacağım. Sakin olmamız gerek.
Bu Yunus takımdan açacağım bu gerizekalı malı. O şizofren mal. Hay kafasına şimdi. Şizofren otistik ya. Ya mal. Bir bak o da bilse. Bak bak. Gerizekalı. Kendilerini ya bak. Bu ultinde şimdi annesini. Neyse. Neyse ağız bozmak yok. Eyvah tufan. Eyvah tufan eyvah. Lan bu can hiper. Hadi. Lan nasıl? Lan nasıl olmadı o gol? Öf, kesin bu Yunus'un nazarı değmiştir. <laughs> Tamam şimdi bu mal Yunus bunu atamaz. Heh, zahmet oldu mal. Hmm. Oh my god. Bir, bir iki maç daha kazanırsak şey geliyor. Sevgililer günü kutusu. Hazır hazır hazır. Uzatma kardeşim. Allah. Elim kayıyor yanlışlıkla ya. Hep bu Yunus'un nazarı değiyor. Hep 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 hep. hep. <laughs> Bye. Oh my god. Bize bot geldi. Yani Yunus gibi birisi geldi. Hmm, evet arkadaşlar. Eyvah olmadı gol. Tutamadım arkadaşlar. Evet gol mü gol mü gol mü? Lan nasıl? Öküz ne oldu? Öküz nasıl tuttu? <laughs> Neyse oynamaya devam ediyoruz. Hiç sinir bozmak yok. Tam gaz devam ediyoruz. Mal Yunus da bir şey becerse ya. Geri zekalı. Lan bak kardeşim bas git. Belanı benden bulma. Bu karakter çok toksik. Hiç sevmiyorum bu şeyi. Adın nedir artık? Ya bak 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 kilitleniyor bana. Bu bir de zaten bok gibi oynuyor. Ben daha iyi oynuyorum. Bok gibi de yıldız seç, seçmiş seçmiş. Ya.
Lan bu adam niye kesim ya? Lan hayır. Kaç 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 kaç. Bırak lan arkadaşımı. Gün doğdu. Hep uyandık. Sıfırlara dayandık. Gün doğdu. Otistik gerizekalınız bir bok da yapabilirsin. Şaşırırım zaten, şaşarım. Arkadaş. Gel gel gel. He, he. Öyle at onu hemen kaç. He. He, yakala işte oğlum. Karşında Ömer Baba Pire var. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Lan mal bebe attığın ultiye, ultiye bak ya. Lan yeniliyoruz. Ya otistik gerizekalıyız. Sen kafana ya kafasız gerizekalı ya. Ulti attıya bak, mal ya. Doğuştan mal. Ya öf, bu adam ne yapıyor ya? Hayır. Heh. Lan Yunus herhalde şu an şizofren gücünü açıyor. Ya mala bak bak. Mal gitti öldü. Şizofren gücünü açıyor. Çıkacağım gideceğim mal lan ya. Bokum gibi oynuyor. Bak neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye.